Bu videoda şiddetle kan vahşet var. Lütfen bu videodan çıkın küçük yaşlıysanız. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gizemli mağarayı keşfetmeye gideceğiz. Evet, şöyle gideceğiz. Ben arabama bineceğim. Şöyle gidek. Ee, ne yapacaktım? Arabamı. <laughs> Evet, ben birazcık eşya almaya gittim. Ee, pompalı tüfeğim bir şey görürsem diye bunu kullanırım. El fenerim, onu da kullanırım.
Bağlıyla.
Şöyle arabamı sürek. Şöyle gidek gidek. Hmm. Ee, aha. Evet, arabam. Şöyle yolda gidek. Şöyle birazcık yamuk gidebilirim çünkü burada kurallar yok. Burada kurallar çok saçma. Patates çalamazsın. Bu nasıl bir kural amına koyayım? Neyse. Ha bu da e, arabamla gidiyoruz biz. Şöyle burada suyumuz var. Buradan balık tutulur, ha, güzel. Alo Mehmet, ne yapıyorsun? Ney? Senin kafanı sikeyim, kapat. Ha o da ben, ha, bana abone olsanız ben size olurum.
Son.
Şöyle hemen başla lütfen. Hmm. Şöyle arabamızı park ettik. Ee, şuradan üste gideceğiz sanırım. Benim arkadaşlarım öyle dedi. Bir gidek, bir bakak orada mıdır, yanlarda mıdır? Ben yanlardan gideyim. Belki üstlerde değildir. Şöyle gidek. Hmm. Evet, indik. Ben birazcık şurası mı bir bakayım. Hmm. Bura değil. Burası olmaz. Tamam. Yolda giderken ben de o sırada size söyleyeyim. Video başlayınca kayıtı durduracağım çünkü e, bulurum, arayacağım. Lan el freni, el freni. Aa, dur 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 dur. Şimdi o madende eskiden beş tane kişi kayıp oldu. üç mü dört müdü? Bir teoriye göre oradan bir tane kişi vardı. O zombiye dönüşüp içerideki her şeyi öldürdü. dört kişiyi de öldürmüş teoriye göre. Şöyle. Evet. Teoriler öyle. Ben araştırdığıma göre. Hmm.
Ana niye yap?
Şöyle. A, oğlum ne oldu lan? Arabanın egzozları mı bozuldu?
Yani
Neyse ben video sanırım bir doğru yere bulayım.
canı
Şuradan gidelim ben. Belki oralardadır.
duydun mu?
Videoya like atmayı unutmayın. Hadi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, geldik biz burada. Şu an ee, hmm, şu an ben bir tane sopa buldum yolda. Pompalı tüfek orada bir can cana çıkarsa diye geldik şu an. Hmm. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yoksa evin, gece evinize bu pompalı tüfekle gelirim. Neyse şöyle gidelim. Evet, teoriler öyle. Şöyle buradan mıdır bir gidek bakak. Ee, şöyle gidek. Orada mı?
Kendi adına yaptığı tek oyun bu. Oyunun adı Hiçbir Şey. Gelin sizlerle birlikte
Hmm, şuradan şuraya bir gideyim. Tuvalete.
bayağı eski bir oyun. Evet, şu anda oyuna girdik arkadaşlar ve
Hmm. Şöyle ben ne yapacağım? Aha, bura mı? Şöyle sessizce gidek. Sessizce gidek. Ee,
Oyun sadece bundan ibaretmiş değil mi? Sadece oyunda uzay var.
ee, şöyle gidek. Az önce jetpack'im ve uçtum, şaka şaka. Bug oldu. E, yanlış yerdeyiz.
Oyun gerçekten isminin hakkını vermiş. Oyunda hiçbir şey yok. Sadece uzay ve bir boşluk. Ama yine de sizler için biraz zaman ayıracağım ve
Evet, şuradan gideceğiz biz. Şöyle arabamızı park edelim. La el freni çekmeyi unuttum. El freni.
Başka hiçbir şey yok.
Ee, şöyle durdurduk. Yes. Hmm.
Adam hiçbir şey diye bir oyun yapmış ama bence çoğu oyundan kaliteli. Şaka yapıyorum. Ama gerçekten
Şöyle sessizce gidelim. Sessizce. Ben dur bekle. Evet, biz benimle bir tane adam konuştu, geldi beni birazcık uyardı. Pompalını yenile diye.
Ama baksanıza renkler değişti.
Ee, şurada.
Gözüküyor baksanıza.
Şurada mı? Aa, ne oldu ya?
Gürültü gelmeye başladı.
Ee, evet o abi tekrar geldi. Bana anlattığım gibi şeyler olmuş. Şöyle içeri girek. Video burada başlıyor. beş dakika olmuş, şimdi başlıyor. Bu nedir ya?
Oyunda gerçekten hiçbir şey yok. Sadece uzay var.
Hı. Aha girdik. Girme. Siktir lan pezevenk. Ee, e. Şöyle sessizce gidelim. Pompalı.
Diye bir oyundu ve gerçekten oyunda da hiçbir şey yoktu. Şimdi sizlerle birlikte daha farklı bir şey yapacağız.
Şurada. Lan. Lan sen kimsin? Sen kimsin? Lan gelme.
Bir şey çıktı. Evet, görmüş olduğunuz gibi Doors burada arkadaşlar.
Şu anda yetmiş bin kişi oynuyor. Ve bunlar bir oyun.
Geber.
Ama o oyunu şu anda yüz doksan kişi oynuyor.
Fuck you.
Ve hatta
E, cidden doğru mu lan? İçeride bir tane adam.
üç kişi oynuyor. Çok az kişi oynuyor.
Iy, ne olmuş lan burada? Iy, iy, bir, bir tane adam, iki, üç.
Oo, resimlerden
Birisini sanırım yemiş. Iy, kaç kaç. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ben de kaçacağım buradan.
Çünkü eski bir oyun sonuçta.
Kaç kaç.
Şu anda oyuna girdik.
Kaç. Videomun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın.